Sar beluna beluna, rengarenk sarı kuşak, sarılsın kızınıza ha bu Rizeli uşak. Sar beluna beluna, rengarenk sarı kuşak, sarılsın kızınıza ha bu Rizeli uşak. Bineceğim atıma, yol alıp gideceğim. Eski yarla beraber çay içip döneceğim. Bineceğim atıma, yol alıp gideceğim. Eski yarla beraber çay içip döneceğim. Su içtim pınarlardan, yar geçti rüyalardan. Onunla anılarım şimdi hatıralarda. Su içtim pınarlardan, yar geçti rüyalardan. Onunla anılarım şimdi hatıralarda. Evet, bu türkümüzü de dedik. Bu da Çayeli Noterliği'nde tasdiklidir. Herkes söyleyebilir. Normalden söyleyebilir tabii. Ticari olarak değil. Herkese bu yağmurlu İmrit'ten, günümden herkese hayırlı günler diyorum. Çalışanlara hayırlı işler diyorum. Bana da bu yağmurlu günde bulmanın zaminden mahalleye izlemek, dumanlı dağları izlemek ve iyi istirahatler geçirmem dileğiyle. Herkese iyi günler. Kalın sağlıcakla. Ciao.